Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Pet Simulator 99'da 100 adet kristal chest açacağız. Peki neden 100 tane açacağız? Bildiğiniz kadarıyla önceki videoma 300 like gelirse bu kasadan açacağımı söylemiştim. Hem de 100 adet 100 tane anahtarı aldım. Bu ne anlama geliyor dostlarım? 300 like'ı geçti anlamına geliyor. 1000 like olursa da 1000 tane spin wheel açacağım demiştim arkadaşlar. İnşallah 1000 like olmaz, yoksa batacağım arkadaşlar. Titanlarımın birini sattım bile satın almak için. Ve şöyle bir şey koyalım o zaman bu videoya da. 10.000 like gelirse, ya 10.000 like gelmeyeceği için söylüyorum bu arada dostlarım. Eğer videoya 10.000 like gelirse de dostlarım şuradaki görmüş olduğunuz Christmas Egg'ten açacağım. Ama yine de siz deneyebilirsiniz şansınız arkadaşlar. Gelirse her zamanki gibi açacağım dostlarım. Sözüm sözdür. İsterseniz ilkinden başlayalım. Bakalım ilkten ne geliyor? <laughs> Kristal Key geldi. Çok güzel. 101 geri geldi. Bence videoyu burada kapatabiliriz dostlarım. Kara geçtik. Şöyle 101.yi de harcayalım. Bastım gitti, bakalım ne çıkacak. Bir tane name tag. Evet, bu bayağı çöp geldi dostlarım. Top power falan bayağı bir çöp. Buradaki amacımız yeni gelmiş olan Huge'yi çıkartmak. Huge çıkarsa dostlarım size hediye edeceğim. Ama tabii bir kere çıkarsa, iki tane çıkartırsak bir tanesi benim, bir tanesi de sizindir. Bence gayet güzel bir anlaşma dostlarım. Bir tane çıkartsak direkt olarak kare geçiyoruz zaten. İnşallah çıkartırız. Bir tane daha basıyorum. Bastım gitti, bakalım. Güzel güzel, çok güzel. <laughs> Kesinlikle bunları ne yapacaksak artık. Hızlı hızlı basabiliyor muyum acaba? Hızlı hızlı basamıyorum dostlarım. Fortune Flag çıktı. Kötü tabii ki de, işimi görmez. Royalty Charm falan da çıkabilir aslında ya. Royalty Charm falan zaten 2 milyon ediyor arkadaşlar en kötü. Huge çıkarsa sizindir. Gerisi benim dostlarım. Burada Strong Pet 4 çıktı. Yani çok işimizi göreceğini düşünmüyorum. Burası birazcık daha hızlı açılıyor bu arada dostlarım. Umarım video 2 dakika falan sürmez. Oh, Fortune çıktı. Let's go. Evet, Fortune 800K falan diyorum arkadaşlar. Sevinmem bence şu an boşa. Ben buraya totalde 5 milyon harcadım dostlarım. 1 milyonu çıktı diyebiliriz neredeyse. Tekrardan devam edelim. Let's go. Burada kötü. Şu anlık güzel değil. Fortune bence şu anlık kurtardı dostlarım. İnşallah ileride daha fazla Fortune atar. Neymiş? Coin 4. Fena değil. Güzel. 59 tane item çıkmış bile totalde şu anlık. Tekrar açtım. Kaç tane anahtarım kaldı bilmiyorum bile dostlarım. Name tag, artık bu gelirimizin isimlerini değiştiririz değil mi dostlarım? 91 tane kalmış. O zaman 91. de şöyle bir harcayalım. Yine name tag attı. Allah razı olsun. Ve Diamond 3 takmış. Gayet güzel, gayet güzel. Artık kitapları birleştiririz. Bir tane daha açıyorum hızlısından ve hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. Umarım Huge çıkar dostlarım. Şansı çok çok az olsa bile yani 0,14 şansla Fortune çıkarttık arkadaşlar. Huge'yi de çıkartırız bence. Kendime güveniyorum. Fortune Flag attı. Kötü. Umarım Huge'yi çıkartırız dostlarım ya. Hiç Huge çıkartmadım bu oyuna başladığımdan beri. Bir kere bile. Ama pardon, bir kere ekten çıkarttık galiba dostlarım. Doğrudur. Şimdi oyun hakkını yemeyelim. Hop, burada ne vermiş? Top Power. Abi Top Power falan işimizi görmez. En azından hani böyle Potion falan ver ya. Kitap da istemiyorum bak. Ne verdi? Hiçbir şey. Burada yine bir şey yok dostlarım. Maalesef ama maalesef. İşimizi görecek şeyler çıkmıyor ya. Bir tane Fortune yetmez bize dostlarım. Daha fazlası lazım. Şuraya baksanıza. Ben bunları zaten pazarda bir kayancı alırım yani. 50K harcıyoruz her tıkladığımızda dostlarım buraya. Midas Touch. Ama Midas Touch çok ucuz şu an. Bayağı düştü arkadaşlar. İki tane anahtarın parasını bile amorti etmiyor maalesef. Basmaya devam ya. Bas abim bas. Hop, iki tane Giant Coin Jar attı. Şimdi görmez. Belki görebilir ya güncelleme zamanlarında. Bastım bir kere daha. Hop, orada bir şey mi gördüm? Crystal Key geldi. Let's go. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Ahmet, ne yapıyorsun canım orada? Bir kere daha basıyorum. Bastım gitti. Hop ve Lightning çıktı. Güzel mi?
Yani para etmiyor dostlarım bunlar maalesef. Bana Fortune lazım en düşük. Royalty Charm falan da çıkarsa çok sağlam olur. Bir kere daha basıyorum, çıkmadı. Abi bir kere Huge çıkartmak istiyorum lütfen. Lütfen. Ya direkt çekilişe vereceğim zaten ya. İzleyicilerim için ulan. İzleyicilerim için. Bir tane daha kristal key çıktı. Let's go. Güzel güzel. Bir kere daha açıyorum. Açtım gitti. Hadi hadi güzel bir şey çıksın artık. Lütfen güzel bir şey çıksın. Çünkü tam tamına 77 anahtarım kaldı. Valla açması da bunu ayrı zor arkadaşlar ya. Bastım gitti bir kere daha ve Coin 4 çıktı. Bunlar belki işimizi görebilir Coin 4 kitapları. Ben Potion istiyorum ama genellikle. Bastım bir kere daha ve anahtar çıktı tekrardan. Ya böyle fazla fazla anahtar atarsa güzel arkadaşlar. Daha ne isteyebilirim ki? Kasa açıyoruz. Anahtarı geri alıyoruz. Fıstık gibi. Bir kere daha bastım. Boom. Ve Top Power çıktı tekrardan. Lütfen artık güzel bir şey at. Lütfen rica ediyorum. Bu arada Lightning'in falan acaba oranı kaçmış ya? Az önce bize 0,4'lük şansla çıktı. Oha. Yani bayağı güzel şansla çıkmış. Abi yani şu anlık burada alıp da kar edebileceğim hiçbir şey yok ya adam akıllı. Greeting Charm falan çıksa belki güzel olabilir. Diamond Charm ya da Royalty Charm. Bastım geldim o zaman bakalım. Hop gelmedi tabii ki de. 153 tane item çıkmış totalde. Gayet güzel. Açmaya devam hocam. Hop bir kere daha Coin 3 falan. Ya çok trash. Lütfen. Okey, lütfen lütfen. Bastım gitti. Hoppa. Bir kere yüzümüz gülsün bu hocam. Spin'e 3 milyon harcadık. Buraya bir 5 milyon harcadık. Bir de videoya 10 bin like atarlar. Hep nane yiyeceğiz dostlarım. Bir 60 milyon da oradan girecek. Yani kusura bakmayın da. Abi titan parası harcadık neredeyse bunları açmak için ya. Yani harcamadık ama harcayacağız arkadaşlar böyle giderse. Siz böyle efsane like atmaya devam ederseniz tabii ki de arkadaşlar böyle açılımların devamı gelir. Hop burada ne var? Top Power 4 ve yani hocam ben bunları istemiyorum ama ya. İşimi görmez ki ikisi de. Bastım gitti bir kere daha. Hadi güveniyorum sana. Yine aynı. Hocam başka bir şey yok mu yani ne bileyim. Coin 4, Luck 4 falan. Bastım tekrardan. Boom. Hadi hadi güzel bir şey artık. Top Power 4'ü de başlayacağım şimdi ya. Başka bir şey yok mu agam ya? Yapabilirsin. Yapabilirsin. Tekrardan bastım ve anahtar attı geri. Çok güzel. <laughs> Diamond'ları bir Diamond 5 falan yapıp satabilirim belki arkadaşlar. Oradan kâra geçeriz artık. Ne yapalım? Bastım tekrardan ve hayır yine bir şey çıkmadı. Hadi lütfen. Bastım gitti. Ya bir okey istiyorum sadece ya. Strong Pet. Ya Strong Pet güzel ama diğerleri trash ya. Bunları ben ne yapacağım? Ahmet de sağda solda <laughs> takılıyor. Ne yapıyorsun Ahmetciğim ya? Bastım bir kere daha. Tamam Ahmetciğim. Videoya çıktı. Sakin ol. Fortune Flag çıktı. Güzel güzel. 1527 eksisti var ya. Bir kere de bana atsa ne olacak ya bunları? Bastım gitti ve ağlasak da hiçbir şey değişmiyor dostlarım. Atmıyor maalesef. Bir kere daha bastım. Kaç tane anahtarım kaldı acaba? Çok merak ediyorum şu anlık. Abi bir şey geldi. Lightning. Hayır ya. Lightning ne? Hayır. İşimi görmez. Bastım tekrardan. Boom. Güzel bir şey geldi mi? Oh Fortune. Let's go. Fortune geldi arkadaşlar. İkinci Fortune çıkarttık. Güzel. Kaç tane Fortune var benim envanterde? 7 tane Fortune olmuş. Ama iki tanesini bu videoda çıkarttık. O yüzden basmaya devam dostlarım. Kar etmiyoruz ama arkadaşlar. En azından spindeki kadar da zarar etmiyoruz. Spinde zaten komple zarar ettik. Bastım bir kere daha. Boom. Hayır güzel bir şey çıkmadı. Tekrar açıyorum. Tekrar açıyorum. Lütfen lütfen. Güzel bir şey ver artık. Güzel bir şey. Fark etmez. Ama Fortune verme lütfen. Royalty falan ver. Şansıma güveniyorum. O zaman server değiştirelim arkadaşlar. Bence Ahmet şanslılık veriyor bize dostlarım. Yani baksanıza arkadaşlar. Terbiyesiz herif. Ben başka server'a gidiyorum arkadaşlar. Bu server bayağı uğursuz. Evet geldim ama yine aynı server attı dostlarım. Yapacak bir şey yok. Gidelim açalım bari. Son 40 tane falan kalmıştır diye düşünüyorum. 39 tane kalmış hatta yani. Neyse. Ahmet gitmiş ama arkadaşlar. Farklı birisi gelmiş yanımıza. Sıkıntı yok. Bastım. Tekrardan ilkten name tag attı.
İşimizi görmez tabii ki de. Tekrar basıyorum. Bastım gitti. Boom. Fortune mi çıktı? Hayır ya. Giant Coin Jar çıkmış artık. Ne işimize yarayacaksa. Ha, Fortune falan atabilirsin ya. Fortune çıkmasın diyorum da Fortune'da çıkabilir. Baksanıza şunun şansına arkadaşlar. Gayet güzel. Bastım gitti. 28K atacağım. Wow. Sen ver ben açarım. Arkadaşlar video uğruna bir 28 tane <laughs> açarım belki, bakayım. <laughs> Hayda veriyor harbiden. Hayda. Tamam dostum. 26 tane veriyor. 26 tane daha açacağız. Güzel. 100 tane açacaktık en son da neyse. 26 tane daha alıyoruz. Şimdi 26 tanesini burada açacağız dostlarım. Güzel bir şey çıkarsa vereceğiz. Sayalım bakalım. 26.yı açtım gitti. Boom. Ne verdi? Ya şimdi buna Huge çıkarsa var ya arkadaşlar kafayı yerim. Vallahi kafayı yerim. Ya da 26 bırakalım ya. Aynen. Son 26 bırakalım, ona verelim arkadaşlar. Biz şimdi kendimizinkini açalım. Aynen öyle. Oley. Let's go dedim ve Fortune çıktı. Evet, duydunuz beni arkadaşlar. Yani bu benim. Let's go. <laughs> Vallahi arkadaşlar son anda kurtardık. Fortune çıktı. Çok güzel. Tekrardan açıyorum. Bastım gitti. Boom. Abi Huge de çıkar mı ya? Çıkmadı maalesef. Tekrar bakıyorum. <laughs> Huge ver inşallah. İnşallah Keremciğim. Bastım gitti tekrardan. Geri geldi ve Happy Pet. Happy Pet'i ne yapacaksam artık kardeşim. Ne yapıyor onu bile bilmiyorum. Bastım gitti tekrardan. Oy, Strange Pet verdi iki tane. Güzel güzel. Basıyorum hocam. Devam. Abi lütfen Huge versin ya. 3 tane Fortune verdi şu ana kadar. Fortune'lar işimizi görmez dostlarım. Tekrar tekrar basıyorum üst üste. Bakalım kaç tane kalmış. Son 55 tane. 26 tanesi arkadaşın zaten. Güzel bir şey çıkarsa ona vereceğiz arkadaşlar. İçine Huge çıkarsa yani sevinmeyin fazla. Açıyorum tekrardan. Abi aç aç bitmiyor ya. Totalde 127 tane anahtar açacağız yani arkadaşlar. Açtıklarımıza beraber bastım ve lightning verme lütfen ya. Ben bunu ne yapacağım hocam ya? İşimi de görmüyor ki. Açtım gitti tekrardan. Bastım. Hoppa. Oha, Charmstone Kristal Key çıktı. Oha çok iyi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bastım gitti. Güzel bir şey ver. Agility Charm. Hay Agility Charm'ını hocam satsaydık keşke beyler. Niye açtım ben bunu ya? <laughs> Hayır ya. En azından 3 tane falan key kara geçerdik dostlarım. Neyse hadi güzel bir şey çıkacak ya. Hissediyorum dostlarım. Oh, bir tane Huge gelmiş buraya. Onu da çevirelim. Ulan Huge çıkartmamızı yapmış şimdi. Vallahi arkadaşlar aşırı komik olurdu. Yani portakal çıktı, ben ne yapacaksam artık. Hadi bunu bana açalım arkadaşlar. En son kristal sandık açıyorduk da neyse. Biz bence bundan uzak duralım. Bir daha bunun yanına bile gelmeyelim bence. Bastım gitti. Bir şey vermedi. Bastım tekrardan lütfen. Hocam bak. Güzel bir şey var ya. Güzel bir şey var. Bu şurada bak Red Charm var. Ya ne bileyim Diamond Charm var. Bunlardan birini verebilirsin. Ya da direkt Huge'yi verebilirsin. Bak Huge geldi buraya. Boom. Vermedi. <clears throat> Çok az key'imiz kaldı dostlarım. Ben yine şansımı deneyeceğim. Belki Huge çıkar. Midas'tan çıktı. Let's go diyeceğim ama maalesef yine amorti etmiyor arkadaşlar. Bayağı düştü bunların fiyatı. Eski fiyatıyla olsa diyecektim ve Exotic Pet çıktı. Çok güzel üst üste şans. Evet, hissediyorum arkadaşlar. Bir şeyler gelecek. Hızlı hızlı açıyorum. Lütfen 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 güzel bir şeyler ver. Güzel bir şeyler ver. Bizim keyler bitiyor. Az kaldı. Arkadaşın keyleri de geçeceğiz şimdi. Lütfen ya şu 3-4 tane kala bir tane Huge çıksın. Tam başka bir şey istemiyoruz ya. Değil mi dostlarım? Ben sadece arkadaşın 26 tane verdi anahtarı gelene kadar bir tane Huge istiyoruz sadece. Yani çok fazla bir şey istemiyoruz. Güveniyorum. Hızlı hızlı basarken çıkacak. Hadi. Hadi. Geldi an basıyorum. Geldi an basıyorum. Bastım. Hadi. Hadi lütfen. Geldi an bir daha basıyorum arkadaşlar. Takır takır açacağım ya bunları ben. Son 3-4 tane falan kaldı. Hadi. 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 Hadi artık. Bir şey ver artık. Bugün bize Huge yok.
Maalesef. Bakalım arkadaşlar çıkacak mı? 26 tanesini tokur tokur açacağım. İnşallah çıkar. En azından bari Honda'ya çıksın arkadaşlar ya. 26 tane fazla yani. Hızlı hızlı açacağım bakalım bir şey çıkacak mı? Umarım çıkar. Bakalım be. Ya da Huge. Vallahi Huge çıkarsa aşırı komik olur dostlarım ya. Ya çıkıyorsa çıksın, en azından Huge kazanmış olur arkadaş ama bize çıkmadığına üzülürüz. Bastım tekrardan. Ya bunlar trash full. Abi royalty falan da çıkabilir. Bak 36 anahtardan bir tane royalty alsak bence gayet güzel olabilir. Gel hocam. Gel hocam. Hadi. Go. Bastım bir daha. Hop. Name tag. <laughs> Arkadaşın artık çok işine yarar bu. Gel hocam. Hadi. Şöyle güzel bir şey gelsin. Bastım tekrardan boom. Abi exotic pet çıktı. Ama kötü. Yani dediğim gibi kitapların fiyatı çok düştü arkadaşlar. Exotic pet işimizi görmez. Gel hocam. Bastım bir daha. Boom. Aa, Charmstone çıktı arkadaşlar. Güzel. Aa, ben açmayacağım ama o arkadaş açarsa açar. İçinden çıkanlar gerçekten kötü dostlarım. Charmstone falan çıktığına bakmayın. Anahtar bir de atmıyor ya. Üstüne anahtar falan alsa neyse güzel olacak da. Bastım tekrardan hadi go. O kadar anahtar harcadık dostlarım. Hiçbir şey çıkmıyor. Tanesini 50K verdik biz bu anahtarların ya. Kaç tane anahtar kaldı? Son 4. Son 4 arkadaşlar. Bu sefer güveniyorum. Yorumlar kısmına şöyle bu geler hakkında güzel şeyler yazın da çıksın ya. Valla Big Games seviyoruz ya. 3 tane kaldı son. Diamond 3. Hayır olamaz. Lütfen ya. Çok zor bir şey değil. O kadar anahtar harcadık. Hadi. Evet. Son 2 tane kaldı dostlarım. Hiçbir şey çıkmadı. Valla ben bu kadar büyük şanssızlık görmedim. Bastım bir kere daha. Ve ay yine bir şey çıkmadı. Son anahtarımı harcıyorum galiba. Açtım gitti ve galiba anahtarım kalmadı. Evet kalmadı dostlarım. Valla büyük bir zarar ettik sayılabilir yine. Maalesef ki dostlarım. Yapacak bir şey yok. Bu arada Discord'da da Huge çekilişlerim devam ediyor. Discord'a katılmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki linkten Discord'a katılabilirsiniz. Ya da direkt sunucu ekle kısmına Emre Belen yazıp da katılabilirsiniz. O size kalmış. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Hocam buraya kadar izlediyseniz bir yorumlar kısmına bir şeyler de yazın. Hadi kendinize iyi bakınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.